Ben burada bu daha önce bir oğlumun burada bir evi var, kiralık ev tutmuş. Onun yanında kalıyordum ancak onda da bir sıkıntı var. yüz senelik bir ev. Yani bir asırlık bir ev. Biraz kolonlarında sıkıntı duyduğum için kiracılara bir uyarmak istiyorum. Ne kadar da uyarsak onlar gidecek yerleri yok. Belki yani oralar gibi buraların çadırları bol değil. Buradaki gene kalan kişiler çadırda kalıyorsa depremzedeler. Mersin halkına bu sıra gelmez bu konuda. Ben evden biraz sıkıntılı oldu ve de çok ne müteahhiti kalmıştır ne yapan kalmıştır. Hepsi ölmüştür yüz senelik gibi. Kime kime şikayet edeceğim diye geldim. Yani bir depremden kurtulup da burada da depremde veya bir sallantıda ölmek istemiyorum. En azından şuraya gelip birkaç gün çadır kurup belki bir on gün daha kuracağım. Ondan sonra da başımın çaresine bakacağım. Köyümde eğer bir yerle evimle ilgili bir sonuç alırsam evime belki ilk başta değil de gidip bir çadır bulacağım veya bir dostlarda veya bir akrabalarda kaldıysa akrabalarım onlarla beraber hayatımı sürdürmek çalışacağım. Burada eşim de var. Eşim oğlumu yalnız bırakmıyor. Biz biraz daha mı çok korkuyoruz bilmiyorum ama oğlu işte bir ananın yüreği farklıdır herhalde ki. Onları da getirmek için çok uğraşıyorum ama gelmediler. Ne yapayım? Söyleyecek bir şey yok. Yani benim mağduriyetim memleketimdeki yaşayanlar kadar değil. Yine halimize şükrediyoruz. Bundan daha kötüsü de olabilirdi. Ama yakınlarımız, ölenlerimiz çoktu. Yasını tutuyoruz biraz. Ama her şeye rağmen hayat devam ediyor bu şekilde. Leyla gözlüm ben bu elden gidersen, Leyla gözlüm ben bu elden gidersen, Zülfü perişanı kal melulu melul.
Hepsi şu.
Da geçer ağlama. Göklere erişti feryadım ahım. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Bu da gelir, bu da geçer. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Bu da gelir, bu da geçer ağlama.
Çok sallandı. Birisi yitiyor gibi. Binayı büyük bir adam yitiyor gibi.
Sonra aşağı kaçtınız.
Sallandı. Aşağı kaçtık. Tekrardan bu tarlaya geldik. Tarladan sonra da çıkmıyoruz.
O günden beri buradasınız.
Ha, o günden beri buradayız. Bazen gidip e, duş alıp geri dönüyoruz. Binada kalan komşularımız var. Dışarıdan gelen komşularımız var. Şu araç da Hatay'dan gelmiş. Öne ezik. Göz, bakabilirsiniz önüne. Var işte, her taraftan varlar. Kafan deprem bölgesinde, memleketimizde oradaki dükkan üç daire evim yıkıldı. Zorluklar bu. Yani sıkıntı, şoktayız hep.